Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün arkadaşlar videomuzda arkadaşlar FS20 nasıl yüklenir sizlere onu göstereceğim arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar Google'a giriyoruz. Arkadaşlar videoma abone olup like atmayı unutmayın. Bir dakika. Google'a giriyoruz arkadaşlar. FS20 yazıyoruz arkadaşlar. FS20 APK FS20 APK'ya giriyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar şu hileli de var. Bakın bunlar tüm hileli arkadaşlar. Şöyle. Gördüğünüz gibi şuraya girin. İlk giren siteye girin. Giriyoruz arkadaşlar şöyle gördüğünüz gibi. Bakın. Arkadaşlar oyun böyle. Farming Simulator 20 APK'ya tıklayın arkadaşlar. Buradan arkadaşlar sonra bakın oyuna devam et diyor. Oyuna devam ede girin. Bakın böyle site gelecek. Bakın buradan hileli. Bakın şunlar var ya. Bir dakika arkadaşlar. Arkadaşlar biraz hastayım. Şunlar var ya arkadaşlar. Buradan istediğiniz mesela ben hileli 20 bot 20 6 saniye bekleyeceğiz arkadaşlar. Şöyle arkadaşlar 6 saniye. Ve geldim arkadaşlar. Açıldı. Şimdi arkadaşlar burada 3 saniye bekleyeceğiz. Şöyle videoma abone olup like atmayı unutmayın. Şöyle giriyoruz arkadaşlar. Devam et diyoruz arkadaşlar. Şöyle buradan çarpıya basıyoruz. Arkadaşlar videoyu kestim için özür dilerim. Arkadaşlar beni buradan arkadaşlar takip etmeyi unutmayın Instagram hesabımda. <coughs> Mehmet Mızrak 8 yaz arkadaşlar beni bulabilirsiniz. Bakın videolarım var. Mesela size şu videoyu açayım arkadaşlar.
Bu dava ne bildiğiniz o güzel günleri hiç yaşanmamış sayacaklar. Yalandan bir bez parça.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar böyle videolar paylaşıyorum. Hadi o zaman arkadaşlar videomuza geçelim. Ve arkadaşlar geldim. Burada arkadaşlar çarpıya basıyoruz. Arkadaşlar çarpıya bastıktan sonra buradan ben hepsini reddet diyeceğim. Size değil. Buradan indirme butonu var. Buraya basıyorsunuz. Arkadaşlar ondan sonra bakın şura var ya. Buraya basıyorsunuz. Bakın indiriyor. Bakın. Bu dosya zararlı olabilir. Telefonunuz zarar gelebilir. Siz ya iptal deyin ya da yine de indir deyin. Fark etmez arkadaşlar, bu size kalmış bir olay arkadaşlar. Videomu arkadaşlar abone like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın.